Evet sevgili izleyenler, TV37'den ben Gülay ACAR. Herkese hayırlı Arife günleri diliyorum. Bugün Ramazanımızın son günü. Arife günündeyiz ve dün söz vermiştim. Tosya Asri Mezarlığı'ndan tüm gurbetçilerimize selamlar olsun efendim. Uzaktan buraya gelemeyip mezarlarını ziyaret edemeyenlerimiz var. Biz Türk milleti olarak ölülerimize ve dirilerimize her zaman saygı göstermiş bir milletiz. Tosya'da efendim bu şekilde her zaman ölülerine ve dirilerine sahip çıkmıştır. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Ölülerine saygısı olmayan dirilerine asla olmaz. Efendim, ben şimdi Tosya'mızın değerlerinden olan Recep Ese Efendimizin kabristanına doğru gidiyorum. Hüseyin Bey, mezarlıklara gitmek istemişsiniz ama bizler elimizden geldiğince sizleri böyle bir nebze de olsun bu havayı teneffüs ettirip dualarınızı almak istedik. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu an Recep Efendimizin kabristanındayız. Efendim, dünyada ziyaret, ahirette şefaatlerinden ayırmasın ya Resulallah. Evet Hüsnü Bey, sizden rica edebilir miyim? Recep Efendimizin biraz ayak ucuna gidip bize o yazıyı okuyabilir misiniz? Bismillahirrahmanirrahim. Sesle.
Halife-i Zülcelal, Vekaleti Resul, Velayeti Kübra, Sultanül Meşayih, Sahibi Zaman, Sır'ul Hikmet, Feyzül Derya, Tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye ve Silsile-i Zeheb Saadeti Kiramından Hace Hafız Recep Tosyevi Hikmeti Kaddessallahu Sırruh Hazreti Yüce Mevla huzuru ilahiyesinde misafir edip tecelli-i cemal ile daim eyleye. Mübarek ruhları için Lillahi Teala Fatiha. Bir de Nasihat-ı Beşer sözleri var. Orada da şöyle diyor Hacı Hafız Efendi. Gam ne gam, sadına olma sürur. Bu dünya zıllü hayaldir. Ne gam baki ne sürur. Nevmi gaflet, nevmi meytin fevkindedir. Böyle bir mevtaya sur-u mürşit neylesin? 1934 yılında dünyaya teşrif eden ve 3 Ocak 2008 tarihinde Dar-ı Beka'ya irtihal eden Hacı Hafız Recep Tosyavi Efendi'nin ruhları ve diğer bütün eren evliya, ulema, şuhada ve Allah dostları için El Fatiha.
Evet efendim, tekrar söylüyorum. Allah'ım dünyada ziyaret, ahirette şefaatlerinden ayırmasın. Bütün erenler evliyalarımızın ruhu şad olsun efendim. Evet, ben şöyle burada yatan Hacı Eyüp Karabacakoğlu ve bütün meftalara ruhuna Fatiha diyoruz efendim. Evet. Allah ziyaretlerinizi kabul etsin. Efendim, Nur Gölü'nde yatsınlar diyoruz. Ve biz çekimimize biraz böyle diğer mezarlıklarımıza doğru giderek ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. Allah'ım mekanlarını cennet eylesin. Bu Arife gününde efendim sizlere bir nebze de olsun bu havayı teneffüs ettirmek istedik.
Evet.
İnşallah işe yarıyordur efendim.
Allah ziyaretini kabul etsin. Sağ ol.
Evet, ziyaretçilerimiz geliyorlar.
Şimdi bu şekilde biraz devam edelim. O kadar güzel olmuş ki efendim buralar. Kuş sesleri, cıvıl cıvıl. Her taraf yeşermiş.
İki tane veriyorum.
Tamam ver.
Hangisi? İkisini verelim.
Ver hangisini istiyorsan. Bu mübarek günde boş çevirmeyelim kimseyi.
Bismillah.
Evet efendim. Ali Kalfaoğlu diyor.
Bizim mezarlığımız güzel ama aç değil.
Ruhuna Fatiha diyor.
Sağ ol. Allah razı olsun. Allah hayırlı bayramlar olsun.
Şey araba.
Efendim?
Arabaya
Evet efendim. Mustafa Bey Üsküdar'dan selamlar demiş. Allah kabul etsin demiş. Mustafa Çetin yine İstanbul'dan. Allah razı olsun efendim. Bizler sizler için bugün burada. Mezarlık ziyaretleri yasak değil mi demişler efendim. Evet, yasak ama tek tük ailemiz var burada. Onlar da sanıyorum izinli olan ailelerdir.
Bir ziyaretleri öyle yasak değil ya.
Yani kabir ziyaretlerinin tam yasak olup olmadığından tam bir bilgim yok. Çünkü mezarlıklar hani her zaman Arife günü dolup taşar ama bugün çok sakin, böyle tek tük insanlarımız var. Bence o kadar da olsun, burası açık hava. Meftalarımızı, ölenlerimizi de her zamanki gibi anmış olalım. Mezarları başında bir Fatiha okumuş olalım.
Belediyenin yaptırdığı yeni bir yer var.
Evet bakın belediyemiz tekrar buraya yeni bir yer yaptırdı.
Buradan.
Şu şekilde. Sanıyorum burada toplu dualar, mevlütler,
Ne bir şey ya, cenaze namazı.
cenaze namazının kılındığı yermiş efendim. Evet, evet. Ben size yakından göstereceğim. Evet, belediyemiz buraya cenaze namazı kılınmak üzere böyle bir yer yaptırdı efendim. Ve diyor ki, her can ölümü tadacaktır.
Sonra bize döndürüleceksiniz. Evet efendim. Her canlı mutlaka ölümü tadacak. Bence bu dünyanın güzelliklerine, dünyanın meşakkatine kendimizi kaptırmayalım efendim. Burada yatan herkes de aynı bizler gibi dünya telaşı içinde koşturan nice canlardı ama hepimizin bir gün geleceği yer topraktır. Biz de bu topraklarımıza bir gün nefesimiz tükendiğinde yerimizi alacağız bu topraklarda. Önemli olan geride ne bırakabildik. Geride bıraktıklarımız da çok önemli. Ben mezarlıkta olduğumuz için çok fazla efendim konuşamıyorum. Mesaj atan bütün takipçilerime teşekkür ediyorum. Efendim bazılarına cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. Yani eksik olmayın. Zaman zaman hepsine geriden dönüşler yapacağım efendim. Hepsinin affına sığınıyorum. Evet, burası bizim Tosya şehitliğimiz. Şehitlerimizi de bir ziyaret etmek istiyoruz. Mekanları cennet olsun. Bu topraklarda yaşıyorsak efendim onların sayesinde yaşıyoruz. Bu toprak için canlarını seve seve vermiş aziz şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun diyoruz efendim. Bizlere de şefaatçi olurlar inşallah. Efendim. Şehit Er Ali Topkaraoğlu 1948'de doğmuş. 1969'da şehadete ermiş efendim. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Yine Tosyalı şehitlerimizden Şehit Jandarma Üst Alt Teğmen Mustafa Kaşar. Baba adı Mustafa, doğum tarihi 1964, ölüm tarihi 1988, ruhuna Fatiha diyoruz. Rabbim şefaatlerinden nail eylesin efendim. Yine Yavuz Ercan Er Acar. Baba adı Ahmet, doğum tarihi 1974, ölüm tarihi 1998, ruhuna Fatiha diyoruz efendim.
İsmail Dalkıran 1955 doğum tarihi, 1980'de şehadete ermiş efendim. Ruhuna Fatiha diyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz. Efendim İsmail Şalcı 1954-1979'da şehadete ermiştir. Mekanı cennet olsun diyorum. Evet. Burada yine çok yeni vefat eden bir kardeşimiz. Efendim Şehit Engin Abay, baba adı Rahmi, 1980 doğumlu, 2001'de de şehadete ermiştir. Mekanı cennet olsun diyoruz. Rabbim sevenlerine sabır versin. Bu yüce mertebeye herkes erişemiyor efendim. Her kula nasip olmuyor. Mekanları cennet olsun diyoruz ve görüldüğü gibi aileleri üzerlerine hepsinin de gülleri koymuş. Yine şehit uzman onbaşı Ufuk Deniz 1997 doğumlu, 2020'de vefat etti efendim. Ruhuna Fatiha diyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz. Yine hemen alt tarafta yatan şehitlerimiz var. Oraya da ineceğim. Oraya da inmek istiyorum. Burayı da Hüsnü Bey'e ben devredeyim. Hemen çok yakın. Hüsnü Bey, yanlarına gidip devam edebilir miyiz?
Evet, Tosya Şehitliği'nin ikinci bölümüne giriyoruz. Diğer tarafta askeri şehitliğimiz. Burada da hemen yanında bitişik olarak da ülkücü gençlerimizin şehitlikleri. Hemen ilk defin 1975 yılında ülkücü şehitimiz Yaşar Özcibles adına. Hemen 2 yıl sonra da ülkücü şehidimiz olarak Mehmet Sarı Aslan 1977 31 Ocak koyun koyuna yatıyorlar. Mekanları cennet olsun. Allah taksiratlarını affetsin. Evet, şöyle genel göstermek istiyorum size.
Allah'ım bütün Türk milletine şehitlik makamı nasip etsin. Evet.
Evet, Hüsnü Bey'e teşekkür ediyoruz. Ve tekrar böyle ben sizi biraz daha gezdirmek istiyorum efendim. Evet, Hatice Yumak demiş ki Antalya'dan selamlar. Ne güzel gelemesek de gelmiş gibi oldu demiş. İnşallah efendim. Mustafa Bey Koca Meşe, Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Şakir Afat, teşekkür ediyoruz. Mustafa Saman Üsküdar'dan demiş selamlar. Sağ olun efendim, eksik olmayın. Zafer Üstünel, ölülerimize Allah'tan rahmet diliyor. Hayırlı bayramlarınız olsun demiş Zafer Bey, teşekkür ediyorum. Efendim biraz da şöyle görüşelim. Herkese çok selamlar söylüyorum. Sizler için ben elimden geleni yapıyorum efendim. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Allah tekrarını erdirsin. Tuttuğumuz oruçlar Rabbim kabul eylesin diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hüsnü Bey ile birlikte size şöyle veda etmek istiyoruz efendim.
Hayırlı bayramlar diliyorum herkese.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Selamlar.
Allah tekrarını erdirsin diyoruz. Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.